Merhaba, Anadolu Ajansı tarafından hazırlanan Enerji Masası'nda bugün Elektrik Dağıtım Hizmetleri Derneği Başkanı Barış Erdeniz'i ağırlayacağız. Sayın Erdeniz'le elektrik sektöründeki yatırımları, yeşil enerji dönüşümünde dağıtım sektörünün rolünü ve elektrik sektöründeki son gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Barış Bey. Evet, hızlıca ilk soruyla başlayabiliriz müsaadenizle. Elektrik dağıtım şirketlerinin yatırımlarını artırması yönünde bir rota izlendiğini ve her 5 yıllık yatırım dönemi için belirli hedefler düzenlendiğini biliyoruz. Bu kapsamda 2021-25 dönemi için belirlenen 75 milyar liralık yatırım hedefine ulaşılacak mı? Söz konusu yatırımların ekonomiye katkısı ne olacak? Son olarak başkanım 2023 özelinde bakacak olursak Toplam sektördeki yatırım miktarımız ne oldu? Elektrik dağıtım sektörü bugüne kadar yaklaşık olarak Türkiye ekonomisine 30 milyar dolarlık bir katkı sağlamıştır. Özelleştirme tutarı olarak 13 milyar dolar ve sonrasındaki 10 yıl boyunca 16-17 milyar dolarlık yatırımıyla beraber Türkiye ekonomisine 30 milyar dolar katkı sağlayan bir sektördür. Elektrik dağıtım sektörü. 2023 yılındaki yıkıcı deprem etkilerine rağmen sektör 2 milyar dolarlık yatırım yapmayı başarmıştır. Dolayısıyla 2024 ve 25 yıllarında da ikişer milyar dolar olarak toplamda 4 milyar dolar yatırım yapması öngörülmektedir. Dolayısıyla burada finansmana erişim kaynaklarındaki rahatlamadan sonra sektörün önünde hiçbir engel yoktur. Bugüne kadar elini taşın altına koymuş bir sektör vardır. Bundan sonra da gerekli yatırımlarını yapacağından eminim ve bugüne kadar olduğu gibi de yatırımlarını yapacaktır. 2023 özelinde toplam yatırım miktarını bir daha... 2 milyar dolar. 2 milyar dolar. Doğru. Teşekkürler başkanım. Ayşe Nur devam edebiliriz. Benim sorum yeşil enerji dönüşümüne ilişkin olacak. Günümüzde temiz enerji gelişmekte olan her ülke gibi Türkiye'nin de kalkınmasında hayati önem taşıyor ve bu anlamda çok ciddi adımlar atılıyor her geçen gün daha fazla yenilenebilir enerji üretim tesisinin sisteme dahil olacağı öngörülüyor. Türkiye'nin yeşil enerji dönüşümünde elektrik dağıtım şirketlerinin rolüne ilişkin neler söylemek istersiniz? Şöyle yenilenebilir kaynaklı elektrik üretiminin payı her geçen gün dünyada ve Türkiye'de artarak devam ediyor. Geçmiş 10 yıllık verilere baktığınız zaman dünyada elektrik üretiminin yenilenebilir enerji olan kaynaklarına olan payının yaklaşık olarak 5,5 kat arttığını, Türkiye'de ise 8,5 kat artarak %22-23 seviyelerine geldiğini görüyoruz. Önümüzdeki 10 yıllık projeksiyonlara baktığımız zaman da yaklaşık olarak Türkiye'de ve dünyada %45 ila 50 bantlarına kadar çıkacağı öngörülmektedir. Yani bugün 110 bin megawatt kurulu gücümüz olan Türkiye'de önümüzdeki 10 yıl içerisinde 190 bin megawatt kurulu güce ulaşması öngörülmektedir. Bu ulaşılacak olan 190 bin megawattın içerisindeki yenilenebilir payının %50 olacağı öngörüldüğünden dolayı önümüzdeki dönem çok hızlı bir şekilde yenilenebilir yeşil alandaki e, santrallerin devreye girmesini hızlıca bekliyoruz. Bunun için tabii ki elektrik dağıtım sektörünün bu e, öncülüğü ve omurgasının bunun için güçlendirilmesi ve yeniden bu dönüşüme ayak uydurması için yatırımlarını yapıyor olması gerekiyor. Bunun içinde biraz önce de bahsettiğim gibi finansmana erişim en önemli konu başlıklarımızdan biri ve sürdürülebilir fiyat politikaları. Bu iki konuyu çözdüğümüz sürece bu dönüşümün hız kesmeden devam edeceğini geçmişte olduğu gibi bundan sonraki dönemde de elektrik dağıtım şirketleri üstüne düşen görevi yapacağına eminim. Türkiye'nin özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde zaman zaman bu elektrik tüketimindeki kayıp kaçaklar gündeme getiriliyor. Bu oranı azaltmak için Elder nasıl çalışmalar yutuyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım bu konuyu? Aslında biraz önce de söylediğim gibi buna sadece kayıp kaçak olarak bakmak çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ekosistemin tamamına baktığınız zaman elektrik üretenden tüketene toplam bu ekosistemin büyüklüğü yaklaşık olarak 950 milyar TL civarında. Bu 950 milyarlık TL'lik bir büyük ekosistemin içerisinde biz elektriği üretenden tüketene bu 1,5 milyon kilometrelik hatlarda bu elektriği taşıyarak tüketiciye ulaştırıyoruz. Burada bir makul bir teknik kayıp diyebildiğimiz bir kayıp çok makuldür. Bunu herkesin kabul etmesi gerekir. Onun haricinde ama biz sektör olarak 2013'ten 2023'e kadar verileri incelediğinizde ee, özelleştirme öncesindeki yıl 15.9 oranında yüzde 15.9 oranında kayıp kaçakla kayıp kaçakla başlayan sektör bugün itibariyle 10.5'lere gelmiş durumda yüzde aşağı yukarı beşlik bir küçülmeden bahsediyoruz. Evet. 2023 yılındaki deprem felaketi olmasaydı biz e, onun altına ineceğimizi düşünüyor. Yani hedefimiz onun altına inmekti ama maalesef e, bu depremden dolayı 10.5 seviyesinde kalabildik. Hı hı. Bu ne demek? Türkiye ekosistemine her yıl biz aslında bu %5'lik kazançtan dolayı 1 milyar dolara yakın bir e, kaynak e, yaratıyoruz. Dolayısıyla İlk öncelik konularımızdan biri tabii ki kayıp kaçaktır. Bununla ilgili dijitalleşme ve emek yoğun mücadelemize devam ediyoruz. Bundan sonra da elektrik dağıtım şirketleri bu önceliğini, bu mücadelesini devam ettirecektir. Elder olarak da biz bu dijitalleşme projelerinde ve emek yoğun projelerde olabildiğince destek vermeye devam ediyoruz. Bir devam sorusu olarak hemen bir ekleyeyim sonra Ayşen Orhan'a döneceğim. Evet. Bu 10.5 oranı evet. 2025 sonunda bir öngörü olarak düşünsek, da onun altına inebilir miyiz ya da gelecek yıllarda böyle bir şey olur mu? Biz Nasıl bir tahmin var? 25 yılında onun altına inmek için elimizden geleni yapıyoruz. Öncelik hedeflerimizden biri budur. Bununla ilgili e, yatırım planlarımızı ve bu dönüşen, değişen enerji dönüşümünün içerisindeki en büyük konu başlıklarından biri de dijitalleşme. Dijitalleşme, yeşil dönüşüm ve karbon salınımını engelleyecek e, yatırımları yapmayı e, öncelik haline getirdik. Dolayısıyla aslında buradaki dijitalleşme projelerimizin birçoğu da bu kayıp kaçağı engelleyecek projeler olduğu için biz onun altına inmeyi e, hedefliyoruz. Hepimizin yakından takip ettiği Kamuda Tasarruf Paketi'nin ayrıntıları kısa süre önce paylaşıldı. Bu kapsamda 1.2 milyon sokak aydınlatmasının nede dönüştürülmesi hedefi de var. Bu alanda yapılan çalışmalar hakkında değerlendirmenizi almak isteriz. Tasarruf ve verimliliği iki kavramda ayrıştırıyorum. Tasarruf dediğimiz biraz daha elektriği tasarruflu kullanmak, tükettiğimiz yani boşuna lamba yanıyorsa onu kapatmak. Hı hı. Verimlilik dediğimiz ise... Aynı gerçekleştirdiğimiz bir tüketimi daha verimli bir şekilde e, aynı e, sonucu alabileceğimiz konu başlığı. Buralarda iki konu başlığında da biraz daha toplumun bilinçlendirilmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve doğru uygulamaların yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. E, özellikle çok sık gidip geldiğimiz için EPDK binasında uygulanan enerji verimlilik projelerinin diğer kamu binalarında da yaygınlaştırılarak bütün toplumda aslında bir farkındalık oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Bunlarca LED projeleri, bunun LED armatür projesi aslında hı. bunun bir parçası alt başlı. Bugüne kadar 2023 24 yılının sonuna kadar 200 bin adede yakın LED armatürün dönüştürülmesi planlanmaktadır. Hı hı. 2030 yılına kadar da 1.2 milyon armatürün LED'e dönüştürülme hı. planı var. Biz elektrik dağıtım şirketleri olarak bu hedefi bütçelerimize ve planlarımıza aldık. Bu dönüşüm ne getirecek? Aşağı yukarı %45 ila %75 arasında tasarruf getireceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla bu tasarruf tedbirlerini uygulamak, verimlilik arttırıcı projeleri uygulamak bizim için çok önemli ve bu aslında milli bir mesele olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde asıl en önemli konu başlığında bir ürünle ilgili tasarruf ve verimlilik yaratmak istiyorsak o ürünün maliyetine yakın bir fiyat politikasını uyguladığımız zaman ancak o konuda insanların bir verimlilik veya tasarrufla ilgili bir farkındalığının oluşacağını düşündüğüm için yine cümleme sürdürülebilir bir fiyat politikası, maliyetine yakın bir fiyat politikası diyerek sonlandırmak isterim. Teşekkür, <laughs> eder. Teşekkür ederiz. Barış Bey programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bugün enerji masasında Elektrik Dağıtım Hizmetleri Derneği Başkanı Barış Erdeniz'i ağırladık. Sayın Erdeniz'le birlikte sektördeki son gelişmeleri değerlendirdik. Enerji masasında yeni konu ve konuklarla tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.